Amasya Milletvekili Reşat Karagöz. Buyurun Sayın Karagöz.
Teşekkürler Sayın Başkan. Üniversitelerin kontenjanlarının plansızca artırılması ve buna paralel olarak haddinden fazla mezun verilmesiyle ülke genelinde diş hekimlerinin atama sorunu çığ gibi büyümektedir. Toplumumuzun ağız ve diş sağlığı ihtiyacını gidermek için diş hekimlerimizin girdiği dişte uzmanlık sınavının yılda 2 kereye çıkarılmasına rağmen kontenjan sayısının yarıya düşmesi nedeniyle vatandaşlarımız hekimlerine, yüksek puan alan diş hekimlerimiz ise işlerine kavuşamamaktadır. Özel sektörde maaşla çalışan diş hekimlerimiz ise aldığı kaliteli eğitimin karşılığını maddi olarak görememektedir. Ulusal bir planlama ile lisans kontenjanlarının yeniden düzenlenmesi, ağız ve diş sağlığı merkezlerinin artırılması ve aile diş hekimliği uygulamasının ülke çapında yaygınlaştırılması gerekmektedir. Sağlık Bakanlığı toplumumuz için hayati önem taşıyan diş hekimlerimizin sorunlarını çözecek adımları bir an önce atmalıdır. Genel Kurulu saygıyla selamlıyorum.